Bizden hemen sonra Arka Sokaklar yeni sezon ön izleme ekranlarınıza gelecek. Sakın kaçırmayın. Yeniden görüşmek üzere haftaya. Sağlıklı kalın. Kanal D Haber'de kalın. İyi akşamlar.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Görsel temas sağlandı.
Melih rapor ver.
Beklemedeyim.
Adamın yüzünü görmüyoruz ki.
Daha net bir görüntü var mı Merve?
Aktarıyorum başkomiserim.
Çantadaki pırlantalar.
Usta, bunların hepsi kaç paradır?
Hı. Ne bileyim oğlum, ben kapalı çarşı esnafı mıyım oğlum?
Ha.
Hesabı alabilir miyim?
Adam kalkıyor.
Hedef hareket halinde.
E alışveriş olmadı.
Araç var mı? Yok. Taksi istiyorum. Tabii.
Alışveriş iptal mi acaba? Hüsnü, sorun mu var?
Kahvesini bile içmeden kalktı.
B planınızı hazırlanın, tamam mı?
Hakan sende.
Yavaş yavaş. Taksi! Buyurun.
Ee, bilmiyor bu. Binecek misiniz?
Yok, kalsın.
Bırakmayın takibi.
Melih.
Aldım. Motorlu biri aldı adamı, takipteyiz.
Çık çık çık.
Çık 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 çık. Çık.
Viyadüğe ilerliyor. Ana yola çıkacak.
Ulan Melih, bize patlayacak olay.
Yani.
Adam çok hızlı müdürüm. Minibüsle yetişemeyiz.
yirmi senedir olduğu gibi C planına geçin.
Merve, C planındayız.
İzzet, size doğru geliyor.
Hadi.
Sıkı tutun.
Bastı gitti adam.
Abi bu nasıl iş ya? Adamın altında motor var. Nasıl yakalayalım? Dur bakalım, İzzet kovalıyor.
Söylenmeyi bırakın da göreve odaklanın çocuklar, hadi.
Hedef Büyükdere Caddesi'ne doğru dönüyor. Tekrar ediyorum. Büyükdere Caddesi'ne doğru dönüyor. Gökdelen'in arka girişine doğru döndü. Arka cephe tarafında.
Şahıs binaya girdi, motorcu kaçıyor başkomiserim.
Sen motorcuyu yakala İzzet.
Ne tarafta? Buradan.
Melih sen burada kal.
Tamam komiserim. Buraya kadardı beyler. Yakalayamadınız.
Ah. Şimdi mi ya? Şimdi mi kesiliyor elektrik ya? Of!
Melih sorsanıza jeneratör falan yok muymuş burada?
Kardeşim jeneratörler çalışmıyor mu?
Arkadaş bakıyor. O da bugün yok.
Ya nerede jeneratör, göster.
Bu tarafta, gelin.
Koş koş koş.
Hakan açıl oğlum biraz ya, açıl artık ya.
Ya abi ne yapayım? Hüsnü abi kaysa açılacağım da.
Ya çok sıcak. Bağırmayın, çok sıcak.
Melih hadi lan artık, hadi ya, delireceğiz oğlum burada.
Şuraya tut şuraya. Heh.
Hah. Allah'ım çok şükür.
Melih, adam kaçıncı kata çıktı gördün mü?
En son otuzuncu kattaydı abi.
Otuz mu? Otuzuncu kat. Otuz, otuz, otuz. Tamam tamam.
Oo.
Gel, gel buradan.
Şu tarafta.
Nerede lan bu? Nerede?
Nerede bu?
Abi!
Burada, burada.
Dur!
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 Aşağıda görüşürüz.
Hayır!
Lan dur, atlama lan dur!
Ne oluyor çocuklar?
Ee, hedef şahıs uçuyor müdürüm.
Nasıl uçuyor?
Basbayağı uçuyor.
Anasını satayım ya.
Tatbikatımız sonuçlandı müdürüm. Ne diyorsunuz? Maalesef hedefi elinden kaçırdı arkadaşlar.
Tebrik ederim Ufuk. Sana güvenimizi boşa çıkarmadın.
Görevimiz müdürüm.
Ufuk demek. Bayağı da cesaretliymişsin.
Sağ olun müdürüm.
Biraz ani bir tatbikat oldu bizim için. Sizin de hazırlığınız epey sağlammış müdürüm. Tabii ki bizimki de bahane değil. Yani malumunuz başarısız olduk. Gayet aşikar değil mi?
Suçlar da suçlular gibi eskisi gibi değil.
Ya.
Bizim de hep yeni kalmamız lazım.
Yani eskidiniz artık diyorsunuz bize ha?
Estağfurullah müdürüm. Ama her şey değişiyor. Kafaların da değişmesi lazım. Ufuk bu ne?
Nasıl müdürüm?
İmitasyon pırlantalar nerede?
Kesedeydi müdürüm. Bilye değil pırlanta vardı orada.
Çok bekletmedik değil mi baba?
Tam zamanında evlat.
Bunu mu arıyordunuz müdürüm? Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hı. Güzel. İşimize yarar bu. Zeki komiserim. Sıra sizde.
Ahmet, bir bak buraya.
Buyurun komiserim.
Şu hemen ilerideki kuyumcuya gidiyorsun. Bu kesenin aynısını, benzeri de olur. Al gel hadi.
Kesenin içindekileri ne yapacağız komiserim?
Oğlum, bak o kolay. Hadi fırla.
Baş üstüne.
Araç var mı?
Yok. Taksi istiyorum.
Tabii.
Yavaş yavaş.
Bunlar da hiç önüne bakmıyor ya.
Bunlar size ait. Buyurun. E bir bakın isterseniz ha.
Lüzum yok Rıza müdürüm.
Arka Sokaklar yeni sezonuyla on iki Eylül Cuma akşamı Kanal D'de.
Türkiye'nin.